Evet. Ah Ömer, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Ömer? Yağmur mu yağıyor?
Evet, yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor.
Çok mu güzel annem? Arkadaşlarına bir anlat nasıl? Bir şey olmaz. Ömer, arkadaşlarına bir anlat, güzel mi Ömer?
Evet arkadaşlar.
Değiştiririz üstünü. <laughs> Çok mu zevkli annem? Çok mu heyecanlı? He, çok mu heyecanlı? <laughs> Ömer, Ömer. Ömer, hayır Ömer, Ömer. Bence öyle yapma. Şşt. Selim. Selim. Ömer güzel mi anne? Hii, Ömer çok ıslanmışsın Ömer. Üstünü değiştirelim. <laughs> Ömer yürü, üstünü değiştirelim anneciğim. Çok ıslanmışsın annem. Ama çok ıslanmışsın oğlum. Hadi üstünü değiştirelim gel, hasta olursun yoksa. Ömer. Selim sen neden ıslanmıyorsun? Sudan korkuyor musun anne? Çok mu korkuyorsun? Oynasana sen de abin gibi. Selim. Selim. Ömer. Hadi gidelim artık. Üstünü değiştirelim. Oğlum su gibi oldu. <laughs> Çok mu? Bak babası çok ıslanmış, gördün mü? Sırılsıklam. Hadi arkadaşlara bir bay bay yapalım. Arkadaşlar Ömer ıslandı. Siz denemeyin. Hasta olursunuz. <laughs>